Karşı sınıftan Sermet var ya, bir günlüğüne sadece sevgililer gününde onunla çıkacağım.
Ben de para göz Aykut'la çıkacağım. Sahi sen ne yapacaksın Kıvılcım?
Ee kızlar, benim bir sevgilim var zaten.
Aa, senin bir sevgilin mi var? Çok sevindim. Kim bu şanslı çocuk?
İrem Su, şunun ağzını kapatsana, manasız manasız şeyler çıkıyor.
Ya biz de zaten bir günlüğüne çıkacağız. Sevgililer günde yalnız geziyorlar demesinler diye. Hem çocukla her şeyi konuştum. Alacağı hediyeye kadar.
Ben de konuşması gerekenleri bile yazdım. İşte burada.
İnsan.
Dilara, seni çok seviyorum. Lütfen gitme, dur dinle. Seni dünyada kimsenin sevemeyeceği kadar çok seviyorum. Sen mükemmelsin, en güzelsin, en önemlisi zenginsin.
Tabii ya tabii, sen kandır kendini. Kızım oyuncak bebek tutarak olmaz bu işler. Uyanın artık. Ah sevgi diyorum, aşk diyorum. En önemlisi kötülük diyorum. Aha, Cadılar Günü bal kabağımız da gelmiş.
Ne haber Selin?
İyidir senden.
İyilik. Hemen seninle ilgili günlük planlarımı açıklıyorum. Saat bir, seni ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum. Ee, saat iki, seni neden bu kadar çok sevdiğimi söylüyorum. Ee, saat üç buçuk, e, Selin Hanım'la beraber Sevgililer Günü sebebiyle her zamanki kafemizde çok özel bir buluşma ve seni ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum. Yine ve her zaman.
Yine de her zaman.
Güzel plan. Benim de seninle ilgili bir planım var.
Neymiş bu plan?
Eh, kafeye geldiğimde görürsün.
Ne kadar tatlılar.
İrem Su. Kızlar, Ozan'la Selin'in buluşmasına engel olmam lazım.
İyi de nasıl?
Aslında Aslı ile konuşmam yeter. Yani eğer sevgililer gününde ben Ozan'la buluşamıyorsam kimse buluşmamalı.
Çok kötüsün sen ya.
Değil mi?
Ferin.
Ay bir taneciğim, şimdi uğraşamayacağım onlarla.
Ben anlamam, tamam mı Aslı? O böcekleri dışarı salmayacaksın.
Hayır.
Bak tutarım nefesimi ama.
Ay, ay yapma, yapma bakayım, nefes al, nefes al şöyle güzel güzel. Ay, yapma şöyle diyorum Kıvılcım, yüreğime indireceksin bir gün. <laughs> Tamam, tamam. Madem ki benim kıvırcığımın, güzel kızımın, boncuk gözlümün sevgililer gününü kutlayacak bir sevgilisi yok, o zaman kızları da dışarı salmayız, olur biter. Ha? <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Canım benim. <laughs> Ay, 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 yengelerinin canları gelmiş. Gelin bakayım, çok özledim sizi. Ay siz nereye böyle iki dirhem bir çekirdek ha?
Ee, şey, biz dışarı çıkacaktık.
Aa.
İstediğiniz bir şey varsa gelirken alabiliriz.
<laughs> Böyle yalakalık yaparak izin alabileceğinizi mi zannediyorsunuz siz ha?
Yalakalık mı?
Kimden izin aldınız? Ha? Kimden izin aldınız? Söyleyin bakayım.
Arkadaşlarımızla buluşacaktık. Çok önemli. Söz geç kalmayız.
Söz geç kalmayacağız. Bak duyuyor musun? Çıkamazsınız çocuğum. Olmaz, olmaz.
Neden?
Neden? Ay, ay ben kendimi tutamayacağım. Bir taraftan rencide edeceğim, bir taraftan da saçını başını yolacağım. Çıkamazsınız çocuğum çünkü... E, çünkü... E, e, camları sileceksiniz, temizlik yapacaksınız. <laughs>
Temizlik, Temizlik mi?
Evet çocuğum, temizlik tabii. Madem ki bu evde yaşıyorsunuz, e, evin işlerine yardım etmek durumundasınız değil mi? Hadi bakayım elinize birer tane bez alın. Tek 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 bütün camları silin. Sonra vakit kalırsa yerleri filan da şöyle bir siliverirsiniz. <laughs>
Tamam. Tamam Aslı yenge. Aa, biz silmeyeceğiz demiyoruz değil mi Leyla? Ama yarın silsek?
Aa olmaz. Çünkü bugün Dünya Cam Silme Günü değil mi Aslı?
Ay canım benim, bilgili kızım benim. Ay zeki kızım. <laughs> Hadi bakayım marş marş yukarı duydunuz. Hadi.
Neyse bari hemen sileriz de. Umarım geç kalmayız.
Bir dakika, bir dakika. Benim de bahçede biraz yardıma ihtiyacım var. Gördüğüm kadarıyla kızların da yapacak bir işi yok. Acaba bana bahçede biraz yardımcı olsalar, he?
Ay olmazlar mı Kinyas amcaları? Bayılırlar onlar bahçe işlerine. <laughs> Hadi bakalım bir an önce işleri bitirin de bahçeye çıkın. <laughs>
Ya of Aslı yenge ya.
Of Aslı yenge, ne Aslı yengesi? Hadi bakayım marş marş hadi. Çık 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 çık.
Hadi.
Marş marş.
Çok iyiydin Aslı. Nasıl bozuldular değil mi? Ezik bunlar. Vallahi de ezik ya.
Çok kötüsün Kıvılcım. <laughs> Sen de fena değildin.
Ya ben durumu görünce hemen bahçeye soktum araya. Yoksa bahçe tamam. Bol döküyorlar.
Ay ay ay.
Ben bir iş bulurum onlara. Aferin, çalışın çalışın. Sil kız orayı. Heh. Sil.
Ay vallahi çok duygulandım Kinyas. Baksana ne kadar çalışkan kuzenlerim var. Sevgililer gününde bile çalışıyorlar ya.
Maşallah maşallah. Çalışın çalışın. Çalışanı Allah da sever.
Tabii çalışanı Allah sever ama randevusuna gelmeyen kızları Ozan'la Erdem sever mi bilmem.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Burada bir leke var.
Nerede?
Aha burada. Tam şu... Aa, leke yokmuş ya. Bak ben şimdi parmağımla yaptım onu. <laughs> Artık sen temizlersin. Ne yapalım? Bu da gel sonra.
Aa bak, aa, bu kırıntıları da temizlesene Selin. Ne kadar uyuşuksun.
Ya yapmasana ya. Kıvılcım, Kinyas. İşiniz yok mu ya sizin?
Ay benim yok.
Ay benim var. Ama onu da birazdan sen yapacaksın. Dışarıdaki yabancı otları yolacaksın ya toprağım. <laughs>
Bahçedeki yabancı otları değil ama yanındaki yabancı otun saçını başını yolacağım.
Ne oldu? Agresif.
Oo Leyla, gerginiz bakıyorum.
Hey.
Aa, senin gibi erdemli bir insana hiç yakıştıramadım. Ama doğru, Erdem'le randevunuza gidemediği için artık
Erdemsiz sayılırsın.
Ee, nasıl gidiyor kızlar? Siliyor musunuz güzelce her yeri?
Aa, sırf çene Aslı, sırf çene.
Siliyoruz Aslı yenge.
Yenge deme bana bakayım, yenge deme.
Yenge deme ona. Yenge deme ona, çok kötü rencide eder seni. Değil mi toprağım?
Ay sen de toprağım deme. Ay.
Tamam toprağım ama bu çocukları çalıştırmakla çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Bu yaşta oh evde yan gelip ekmek elden su gölden yatıyorlar. Vallahi bunlar ileride sizin tepenize çıkar aslanım.
Ay doğru söylüyorsun, çok haklısın Kinyas'cığım. Leyla, niye boş boş duruyorsun kızım? Ver bakayım şunu. Aa, görüyor musunuz? Tertemiz. Demek ki hiçbir yere tozu alınmamış, temizlik yapılmamış değil mi mikrop seni?
Neyse, ben de telefonun başına geçeyim bari. E kız arkadaşı randevusuna gelmediği için kendisine yeni bir sevgili arayan biri arar değil mi? Aa, Selin iyi temizle ama iyi temizle.
Oh!
Kıvılcım! Kıvılcım yavrum, yavrum iyi misin? Kinyas yardım et.
Ne koydun kafana gel.
Dur, ver bakayım.
Dur.
Ay, sıkışmış bu, çıkmıyor.
Sabunlu suyla falan çıkartırız aslanım gel. Gel şöyle. Allah. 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 Allah çıkıyor mu? Çıkıyor. Dur böyle mutfakta sabunlu suyla yap.
Alo.
Ha, iyi günler. Selin'le görüşebilir miyim?
Kim?
Selin'le görüşecektim. Ozan ben.
Ozan, sevgililer günü kutlu olsun.
E, teşekkür ederim Kıvılcım. Selin'le Leyla evde mi?
Selin'le Leyla? Ee, şey... Heh, vallahi iki tane çocuk geldi, beraber dışarı çıktılar.
İki tane çocukla mı? Nereye gittiler?
Bilmem. Sadece bizi beklemeyin, geç geleceğiz dediler.
Ya.
Ama istersen yanına geleyim.
E, yok Kıvılcım. Bugün pek müsait değilim.
E yarın?
Ee.
Sonraki gün?
Hı.
Pazar.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz. Ama ben çok kötüyüm ya cidden.
Ne oldu abicim?
Kızlar bize ekmiş abi.
Ekmişler mi?
Selin'le Leyla arkadaşlarıyla eğlenmeye gitmişler.
Sevgililer gününde.
Üstelik arkadaşları erkekmiş.
Aferin aferin temizle. Orayı burayı şurayı her tarafı temizleyin çabuk. Bastır Selin bastır.
Ozan gelmiş.
Vallahi mı? Ozan gelmiş. Çekil.
Ya çekil.
Of, hoş geldin Ozan. Beni görmeye mi geldin?
Ee, hayır Kıvılcım, ben Selin'in sevgililer gününü kutlamaya geldim. Kıvılcım ya. Selin, sevgililer günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ya Erdem nerede?
Ee, Erdem... Erdem... Erdem yaklaşık olarak üç metre yukarınızda.
Nasıl yani?
Te quiero. Öyle yani.
Leyla, sevgililer günü kutlu olsun. Seni, seni...
Anladım. Ben de seni.
Ee, hazır mısın abi?
Hazırım abi.
Tamam, başlıyoruz bak. Bir, iki, üç. Güllerin içinden canım koşarak koşarak gel bana.
Kıvılcım sen iyi misin?
Kıvılcım, biraz gergin görünüyorsun.
Gerdiniz beni.
Gerilmene hiç gerek yok Kıvılcım. Sakin ol. Sakin ol.
İyi oldu.
Ya Kıvılcım hasta mısın sen ya? Ozan iyi misin?
İyiyim Selin. Ya, iyiyim. Ve sana çok aşığım.